Abi gideceğimiz yer gün geçtikçe böyle gözümde büyüyor. Bu nedir arkadaş? Ben kaçak olarak hacı oldum. Arafat'a çıktım ben. Ben bu kadar gerilmedim. Bu nedir ya? Şu anda sabah beş kırk beş. Bize dün dediler ki bilet bulmak için sabah altıda orada olmanız lazım. Biz dedik ki tamam sabah altıda geliriz. beş on dakikada işimizi görürüz. Sonra biletimizi alırız zannediyordum. Şu anda sırada yüz elli iki yüz kişi var. E, biz yaklaşık bu sıraya, bu bilet için rahat üç dört saat her gün harcıyoruz. Gezginlerin Kabe'si olan, gezginlerin Mekke'si, Medine'si olan Machu Picchu'ya çıkmak için sabah erkenden uyandık. Sıkıntı şu, numaraları İspanyolca söylüyorlar. Umarım anlayabiliriz.
noventa y seis, noventa y siete, setenta y dos.
Şimdi otele doğru kahvaltıya giderken böyle bir yeşil köprü gibi bir şey var. Burada tüm o yüksek dağları böyle üç yüz altmış derecede dönebiliyorsunuz. Dörde kadar heyecanlı bekleyişimiz devam edecek. Böyle sırf rokaya limon sıkıp ye-, yemeği çok özledim ya. Takip etmeyi, beğenmeyi, bu konuyla ilgili veyahut da Güney Amerika gezisi, diğer ülkeler ile ilgili gezi ile ilgili bir sorunuz varsa da bana, e, Instagram'dan ve yorumlarda da yazabilirsiniz. Köyünden, yani Aqua Calientes köyünden herkese, e, günaydın. Şu anda sabah beş kırk beş. Bize dün dediler ki bilet bulmak için sabah altıda orada olmanız lazım. Biz dedik ki tamam sabah altıda geliriz. beş on dakikada işimizi görürüz. Sonra biletimizi alırız zannediyordum. Şu anda sırada yüz elli iki yüz kişi var. Ben böyle bir şey görmedim. Ee, inşallah bugüne bileti bulabiliriz. Bugüne değil. Bugün sıraya giriyoruz. Yarına bileti bulacağız. O da yani bir ihtimal. Ee, bekliyoruz. Biletle ilgili tüm detayları size hepsini nasıl yapacağınızı, nasıl alacağınızı, fiyatını, ücretini hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Beni izlemeye devam edin. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şu anda insanlar ha-, insanlar hala geliyor. Saat şu anda sekiz oldu. Böyle bir buçuk saat geçti. Sıranın yavaş şu direğin orası köşe. Oradan içeri gireceğiz. Ee, eğer aklınız varsa, programınız netse, bizim gibi böyle spontane gelişmiyorsa, önceden eğer planlayabiliyorsanız mutlaka siteden almanız bu tür eziyet çekmemen, çekmemenizi engeller, çekmenizi engeller, bilginiz olsun. Siz önceden almaya gayret edin. Ee, ama spontane ulan bilet bulamayız diye de buraya gelmemezlik etmeyin. Burada bu anı yaşamak, o gelirken o yolları görmek bile bir başka güzel. Size bütün süreci an ve an detaylarıyla bir şekilde paylaşacağım. Şimdilik sıra beklemeye devam ediyoruz ama ben acıktım, kahvaltı yapmadık daha.
Ulan sonunda sıra geldi, içeri giriyoruz bakalım. Ee, şimdi size tüm olayı böyle detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum. Ulan ne yapıyor bunlar? Neyse abi biz işimize bakalım. Ee, ertesi gün sabah eğer biletiniz yoksa altıda şu arkamda görmüş olduğunuz yerde sıraya giriyorsunuz. Peki biz neredeyiz? Biz şu anda e, Aqua Calientes yani Machu Picchu köyünün merkezindeyiz. Ben size etrafı bir göstereyim. İyicene kafanızda belirlesin. Bakın şöyle bir yer. Etrafımız hep dağlık alanlar. Burası merkezi yer. Şöyle yaklaş kameraman. İyicene ben size her şeyi anlatayım detaylı bir şekilde. Şurada Peru yazıyor. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın insanlar sıra. Onlar saat beşten beri sırada bekleyen, gezmeyi <laughs> seven insanlar. Ee, orada sabah beşte geliyorsunuz. Zaten bütün oteller buraya on dakika uzaklıkta. Yani beş dakika uzaklıkta olanlar var. Yakın bir yer. Sabah beşte beş buçukta geliyorsunuz. altıda açılıyor. Ee, biz sekizi çeyrek geçe e, bu numaramızı aldık. Peki bu numara ne anlama geliyor? Burada o kadar fazla yoğunluk olduğu için aslında şu yaptıkları iş bence bir anlamda güzel. Niye güzel? E, normalde kara borsada burada işte bilet ister misiniz, bilet ister misiniz demiyorlar. Devlet olaya el atmış. Sizin eğer bir ay öncesinden, iki ay öncesinden biletinizi temin etmediyseniz e, buraya geliyorsunuz, diyorsunuz ki ben bilet istiyorum. E, onlar da diyorlar ki yarın sabah gelin. Yarın sabah geldiğiniz zaman size şöyle bir numara veriyorlar, banka sırası gibi. Siz öğleden sonra dörtte gelip bu numarayla biletinizi alıyorsunuz. Şunu kesinlikle söyleyeyim. Kesinlikle peşin para istiyorlar. Kredi kart geçmiyor. Peşin paranızı veriyorsunuz. Biz e, iki A bilet, iki A turu için böyle içerisi dışarısı hepsini tam kapsadığı için iki A turu için yüz elli iki sol. Yani bu ne yapıyor? bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış T L gibi bir para yapıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Ee, daha sonra bu route'la ilgili, bu yolculukla ilgili tüm detayları an ve an size anlatmaya çalışacağım. Ee, fiyatlandırma hakkında başka size söylemek istediğim ne var? Ee, olabildiğince e, Peru Cusco'nun şehir merkezinde fazla tur şirketlerinde kendinizi kaptırmamanızı tavsiye ederim. Eğer biletiniz yoksa geldiğiniz zaman burada kendiniz zaten çözebiliyorsunuz. Bakalım biz saat dörtte biletimizi alabileceğiz mi alamayacağız mı? Yine an be an size anlatmaya çalışacağım. Şimdi izninizle gidip bir kahvaltı yapma zamanı. Yani biz beş kırk beş gibi geldik. E, numaramızı sekiz gibi aldık ve hala insanların bu yoğunluğunu, bu sırasını görüyorsunuz. E, valla bulabilirsek, eğer biz bugün biletimizi alabilirsek kendimizi çok şanslı hissedeceğiz. Çünkü çok yoğunluk var abiler.
Burası yani bu Machu Picchu köyü denen Aqua Calientes köyü böyle e, sadece turistleri ağırlayan marketlerin böyle yerli halkın zannedersem fazla yaşamadığı bir yer. E, biz numaramızı aldık, daha biletimizi almadık. Şimdi otele doğru kahvaltıya giderken böyle bir yeşil köprü gibi bir şey var. Burada tüm o yüksek dağları böyle üç yüz altmış derecede dönebiliyorsunuz. Dörde kadar heyecanlı bekleyişimiz devam edecek. Ama ne olur şunu söyleyeyim, e, söyleyeyim. Eğer programınızı önceden belirleyebilirseniz benim size yazacağım açıklama kısmındaki internet sitesinden Machu Picchu biletinizi alırsanız bu tip bizim gibi böyle sabah erkenden sıraya girme zorunluluğunuz vesaire olmaz. Kafanız çok rahat olur. Ben açıklama kısmına o sitenin ismini detaylı bir şekilde yazacağım. Hadi kahvaltımı ben size otelde bir göstereyim. Açık büfe kahvaltı, kuymak, melemen, ondan sonra beyaz peynir çeşitleri. Kaşarı sevmiyorum artık. Burada sürekli kaşar denk geliyor da. Yani salatalıklar, domatesler, yeşillikler, rokalar. Abi böyle sırf rokaya limon sıkıp ye- yemeği çok özledim ya. Neyse hadi gidelim abiler. Bu arada ben hep abiler diyorum. Yani o abiler, ablalar hani arkadaşlar gibi bir şey. Yani merak etmeyin. Ablaları da seviyoruz. Şimdi şeye geldik. Otelimize geldik. Bunlar kahvaltı dahil. Ya aslında ben buralardaki kahvaltı şeyimi, e, beklentimi çok düşürüyorum da. İki otel vardı. Biri on T L farkla kahvaltı veriyordu. Öylesine de, tamam dedik. Üç tane böyle tereyağı görünümlü margarin var. Burada çay, kahve işte isterseniz sıcak su. Bakalım bekliyoruz şimdi ne verecekler. Siz sıcak suyunuzu alın bekleyin dediler. Bekliyoruz. Güney Amerika'da bir Türk olarak e, ne kadar gezerseniz gezin mutlaka kahvaltıyı özlüyorsunuz. Kahvaltılarınızda beni hatırlamak ümidiyle beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Instagram sayfamı da takip ederseniz tüm Güney Amerika gezilerimle ilgili detaylı bir şekilde her şeyi, bütün bilgileri orada bulabilirsiniz. İnşallah kahvaltımız güzel geçer. Kahvaltımızı bekliyoruz. Ekmek gelmedi. Ekmek verecekler mi ki? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Okay. Muchas gracias, señora. <laughs> Okay. Kahvaltımız bu şekilde. Yine yumurta gördüğümüz için şanslıyız. Biz sadece ekmek arası salamları, peynirleri <clears throat> özür dilerim. <clears throat> Ekmek arası peynirleri, salamları da gördük. Bence Güney Amerika'ya göre iyi bir kahvaltı otellerde verilen. Şunu da söyleyeyim. Bu Machu Picchu köyü, Aqua Calientes köyü çok nemli. Yani İstanbul neminden daha fazla bir yer. Bilginiz olsun. Ee, yani böyle nemle ilgili takıntısı olanlar için de böyle bir uyarıda bulunayım ama eğer takıntınız olsa da olmasa da eğer buraları seviyorsanız iki günlüğüne geleceksiniz. Hadi bize afiyet olsun.
Malum sabah şey yaptık, e, numaramızı aldık, şimdi bilet almaya geldik. Ama tam dört dediler bize, biz dörtte gelmedik, üçte geldik. Tam bu sıranın olduğu yerin karşısında bakın şu şekilde Picarones diye buradaki çoğu restoranda da e, şey menü olarak var. E, yani menü olarak, tatlı olarak görebiliyorsunuz. Picarones diye böyle sıra beklerken de yiyorsunuz. Biz hem sıramızı bekleyeceğiz hem bunu yiyeceğiz. İnşallah bugün bu bileti alırız. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Buraya gelirken mutlaka böyle e, bir yağmurluk çantanızda kalsın. Çantanızı doldurmayın ama mutlaka bir yağmurluk olursa iyi olur. Çünkü yağmurun ne zaman başladığı, ne zaman bittiği ve yağmur hiç durmuyor Karadeniz gibi. Çünkü etrafı bildiğiniz dağlık alan gibi. Ben izninle hemen şunun bir tadına bakıyorum. Öyle pek tatlı bir şey değil, böyle sıcak bir şey değil. Ee, yeah, okay, okay, no problem. No, no problem. Ee, tatlı bir şey, yani hamurun e, kızartıldığını düşünün. Üzerine de böyle sos atıyor ama öyle düşündüğünüz gibi sizi kesen bir şeker değil. Bence Türk halkının tadına pek uymaz ama gelmişken mutlaka bir deneyin derim. Bana afiyet olsun. Numere, numere? Uh, I think tomorrow morning. In now, no, I think, but uh, if you want to ask, I think. Yesterday I coming, today morning the, I Sabah biletinizi sırayla alıyorsunuz ama şeyi bu şekilde böyle megafonla numaranızı söylüyorlar, içeri çağırıyorlar. Sıraya girmenize gerek yokmuş. Onun bilgisini vereyim. Ee, biz yaklaşık bu sıraya, bu bilet için rahat üç dört saat her gün harcıyoruz. Bilginiz olsun. Ee, sıkıntı şu, numaraları İspanyolca söylüyorlar. Umarım anlayabiliriz.
treinta y ocho, el ticket a la mano, treinta y nueve, cuarenta, cuarenta y uno, cuarenta y dos, noventa y cinco, noventa y seis, noventa y siete.
Sırayla girdi. Ee, yüz elli sayısına kadar girdiler. Peki yüz elli niye bu kadar erken oldu? Eğer siz hani dedim ya sabah altıda sıraya girmeniz gerekiyor. Biz geldiğimizde insanlar bayağı bir sıradaydı. Siz biraz dört gibi, dört buçuk gibi erkenden gelir burada sırada olursanız yüz elliden önce yüz elli kişinin arasına girersiniz ve saat üç gibi içeri çağrılırsınız. Bize, e, yüz elliden sonrasını, bizim numaramız iki yüz kırk iki, yüz elliden sonrasını saat dörtte olacağını söylediler. Bilet olacak mı olmayacak mı hala bir garantimiz yok. Bunu da söyleyeyim ama şunu şey yapın. Adamlar yarın size altıda gelin deseler bile siz mutlaka dört buçuk gibi beş gibi buraya gelmekte fayda var. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Abi gideceğimiz yer gün geçtikçe böyle gözümde büyüyor. Bu nedir arkadaş? Ben kaçak olarak hacı oldum. Arafat'a çıktım ben. Ben bu kadar gerilmedim. Bu nedir ya? Neyse bakalım. Ben de
ciento setenta, ciento setenta y uno, ciento setenta y dos.
If, ya, if diyorum ya, eğer isterseniz <laughs> İngilizce şey, e, az önce anlatmıştım ya, siz sabah ne kadar erken gelirseniz o kadar önce alırsınız diye. Bakın burada saatleri yazmış. Almış olduğunuz numara, e, sayısı yüz elliden aşağıysa öğleden sonra üçte geliyorsunuz. Daha üstü dörtte, beşte, altıda geliyorsunuz. Ama burada büyük ihtimal ben size şimdi içeride televizyonda da göstereceğim. Müsait olan biletleri, müsait olmayan biletleri. Siz ne kadar erken gelirseniz yüz elliden aşağı olursanız bilet bulma ihtimaliniz yüzde doksan dokuz. yüz elli sonrası belki şüpheye girer. Zaten üç yüz sonrası falan ne olur ne biter bilmiyorum. Şimdi hepsini televizyon ekranında ben size tek tek anlatacağım. Bu kadar insan bekliyoruz sırada. Bu kadar insan sırada bekliyoruz. Yani dışarıda bekleme, yani büyük ihtimal biz bugün altı gibi ancak bu bileti alırız. Şuralar hep gördüğünüz gibi hep böyle sıra. Ben size aşağıda televizyon olayını anlatacağım. Biraz heyecanlandım. Hemen yukarı çıktım ama daha televizyon olayını anlatacağım ben size. Yani aşağıda yoruyoruz. Adamlar şunu güzel yapmışlar abi. Herkese birer tane sandalye koymuşlar. Aşağıda yoruyoruz, yukarıda dinlendiriyoruz gibisinden. Bekliyoruz abi. Biz bekliyoruz. Şöyle bak, kameramı bir göster. Sırada milletler bekle, gelenler de var. Sıkıntı yok. İyiyiz. Biz burayı görmek istiyoruz. Hayırlısıysa. Sandalyelerde sıra bekliyoruz ya, biraz can sıkıntısından size böyle konuşuyorum. Kusura bakmayın çünkü çok daraldım. Hani bu sandalyelerde sıra sıra oturuyoruz. Sonra bir, birkaç kişi eksiliyor. Kutu kutu pense aklıma geldi. Benim yaşım kaç oldu? Kutu kutu pense elmamı yerse arkadaşım Fevzi e, sandalyeyi yerse. Bak yine gidiyoruz bak.
Ee, six. Ee, credito no. Credito? Vallahi hafiften böyle bir sevinç var. Şöyle de bir sevinç var. Normalde kredi kartı geçmiyordu ya. Sadece on sol farkla üç yüz dört, üç yüz on dört ödediğiniz zaman kredi kartıyla da şey yapabiliyorsunuz. Ee, ödemenizi yapabiliyorsunuz. Bir de kameraman şöyle yaklaş. Bileti falan göstereceğim size. Şunu da ben bir göstereyim. Bakın şimdi o gitmek istediğiniz bütün rotaların hepsi bu televizyonda var. Örnek veriyorum, Ruta iki A yazıyor. Bu herkes tarafından popüler olan iki A rotası. Onlar şu anda, e, yüz otuz yedi kişi daha müsait. Şu anda yukarıda da, yani yukarıda da yaklaşık bir iki yüz kişi var. Sabah erkenden gelip büyük bir ihtimal üç yüze kadar numaranızı alırsanız büyük bir ihtimal ertesi gün mutlaka Machu Picchu'ya gidersiniz. Ama dört yüz, dört yüz elli, beş yüz onlarda ne oluyor bilmiyorum. Diğer rotalar genellikle uygun oluyor. Mesela bir tane üç A var, sizi böyle Fizan'a çıkarıyorlar, dağın tepesine falan çıkarıyorlar, nefes darlığı falan var. Oralarda ne yaparsınız bilmiyorum. O farklı rotalarda kendiniz araştırabilirsiniz. Sadece bu yoğunluk iki A rotası ve popüler olan iki A rotası için geçerli. Ama diğer rotalar oldukça uygun. Ee, şu şekilde e, size zaten soruyorlar hangi saat uygunsa, sabah altı mı, işte yedi mi, işte dokuz mu? Biz sabah erkenden altı olanı aldık. Kameraman şu anda niye altıda aldın diyor ama boş ver. altıda olanı aldık. Yarın sabah e, altıda Machu Picchu'ya gideceğiz. Ama bunun için de öncesinde şey yapmamız lazım. Yarın oraya gitmek için, e, otobüs bileti almamız lazım. Şimdi de onu organize edeceğiz. Gelin hep birlikte otobüs biletimizi alalım. Size her şeyi detaylı bir şekilde böyle gösteriyorum. Şu anda kameraman arkanı bir dön. Millet hala sırada bekliyor. Yani yoğunluğu da hissedebiliyorsunuz. Okay, good, uh, have a nice trip.
Yeah, you too. Enjoy tomorrow.
<laughs> Okay, enjoy tomorrow. Arkada hala yoğunluk var ve bir de bu adamların haricinde internet sitesinden alan insanlar da var. Yani yoğunluğu, e, şey yapabiliyorsunuz. Fazla uzatmıyorum. Hemen biletimizi almak için sırada herkesle konuştuğum için otobüs bileti için hemen diğer tarafa geçiyorum. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdi şu aşağıdaki yoldan geldiğiniz zaman zaten siz bu yolun sonunda Machu Picchu tiketini alacaksınız. Bu yoldan yukarıya doğru bir beş, e, yok iki üç dakika yürüdükten sonra Inka Wasi Restoran var. Inka Wasi Restorant'ı gördükten sonra sokaktan içeri giriyorsunuz.
Tamam, yeter. Devin geç şunlar. Ha, şimdi bu sokaktan geldik. Bakın zaten yukarıda bus ticket diye böyle ok işareti var. Ok işaretinden de bu tarafa yaklaşık bir elli metre, altmış metre yukarı çıktıktan sonra e, bilet alma yerini göreceksiniz. Okey, okey, okey. Ee, şimdi e, bu Machu Picchu biletini aldığınız yerden bir, bir sol kime sorarsanız, işte Machu Picchu bus ticket diye sorarsanız sizi şu köprünün olduğu yere gönderecekler. Bakın bu köprünün olduğu yerde de Concept Tour. Concept Tour diye bir firma var. Buradan gelip Machu Picchu Dağı için, o Machu Picchu'ya ziyaret etmeniz gereken yer için e, kişi başı on iki dolar. on iki dolar ödediğiniz zaman buradan sizi otobüsle götürüyor. Eğer dönüşte isterseniz yirmi dört dolar. Biz e, dönüşü e, yürüyerek yapalım dedik. Gidişi sadece on iki dolar çünkü yokuş zor olur. Dönüşü yürüyerek yapacağız. on iki dolara kişi başı Machu Picchu'ya da buradan çıkacaksınız. Eğer ama şeyi mutlaka sorun. E, Machu Picchu giriş biletiniz kaçtaysa ondan bir saat önce burada olmanız lazım. Bizim girişimiz sabah altıda. Niye altıda onu da düşünüyorum ama ben heyecanla altı demişim. Orada adam bana sordu aslında. dokuzda olabilir, onda olabilir diye. Önemli değil. Biz altıdakini aldık. Ee, beşte burada olmanız lazım. Otobüsün de kalkacağı yer e, şu aşağıda. Zaten ben e, sabahki videoda size göstermiştim. İnsanlar otobüs bekliyor diye. Şu ileriden de otobüse buradan bineceksiniz. Zaten yoğunluğu gördün mü, gördünüz mü anlarsınız. Şimdilik biz bu gece rahat bir uyku uyuyabiliriz ama öncesinde gidip e, böyle bir şeyler bir yiyelim. Ne yiyelim size de gösterelim. Bu arada şunu da göstermiş olayım. O Machu Picchu e, otobüs biletini aldığınız yerin karşısı da böyle pazar gibi bir yer. Hani kendinize mutlaka buraya gelen turistlere ait gibi bir panço manço alıyorlar ya. Onların hepsini de oradan eğer isterseniz bakabilirsiniz. Fiyatlar Cusco'yla biraz aynı. Oldukça pazarlık yapmaya gayret edin. Yani pançolar ince olanlar, böyle alpaka ürünü diyorlar, el yapımı diyorlar. Onlar biraz pahalı ama normal pançoları da iki yüz sola, yani e, en iyisini diyorum iki bin liraya, en e, düşüğünü de bin liraya falan alabilirsiniz diye onun da bilgisini vereyim. Şimdi biz bir şeyler yiyeceğiz. Daha sonrasında da otele dinleneceğiz. Çünkü yarın sabah erkenden yolculuğumuz var. Takip etmeyi, beğenmeyi, bu konuyla ilgili veyahut da Güney Amerika gezisi, diğer ülkeler ile ilgili gezi ile ilgili bir sorunuz varsa da bana e, Instagram'dan ve yorumlarda da yazabilirsiniz.
Fevzi Erden Machu Picchu köyü yani Aquante e, Calientes köyünde rahat bir uyku çekecek bugün. Çünkü yarın için kendini hazırlaması gerekiyor. Heyecanlı bir şekilde ben yavaş yavaş şu dağların eteğinden aşağıya doğru. Önceden ben önceden tren biletlerinin fiyatlarını biliyordum ama buradan sizin için de sordum. Örnek veriyorum, siz e, bizim gibi normal karayoluyla ve yürüyerek geldiniz ve dönüşte kafayı kırdınız. Dedim ki ben trenle dönmek istiyorum dediğiniz zaman da yüz dolara e, yani yüz yüz on dolara buradan e, şeye Cusco'ya e, trenle gidebilirsiniz. Onun fiyatı da ne yapıyor? yüz dolar, yani dört bin küsür gibi bir maliyetle yapıyor. Toplam gidiş dönüş biz yirmi dolar ödedik. Burada sadece tek gidişe trenle yüz dolar ödüyorsunuz. Onun da bilgisini verelim. Tren de geliyor, kameraman orayı gösteriyor ama ben dönmeyeceğim. Ben trene dönmeyeceğim. Ya trenli yolculuğu da güzel olabilir ama abi çok pahalı ya. Yani bir düşünün, Machu Picchu'ya geliyorsunuz, ses duyuluyordur. Machu Picchu'ya geliyorsunuz, ona bin beş yüz lira veriyorsunuz. Trene dört bin lira veriyorsunuz. Bugün sabah altıda sıraya girdik, öğleden sonra gittik, biletimizi aldık vesaire. Ciddi anlamda bir de bende şöyle bir şey var. Ya, ya okey okey. Mucho gracias. Ha. Ee, şey, pan. Ha, pan. Ekmek de istedim. <laughs> Ne diyordum? Ee, sabah altıda Machu Picchu için işte bilet sırasına girdik. Sonra öğleden sonra bilet alabildik. Sonra otobüsleri aldık. Bir de bende şöyle bir şey var. İşleri bitirmeden böyle yemek yemeyi sevmiyorum. Böyle her şeyi hallettikten sonra rahat bir şekilde yemek yemeyi seviyorum. Daha sonra e, burada böyle bir çorbacıya denk geldik. Bu çorba sekiz sol, yani seksen T L. Makarnalı ve inek etli. Hemen içerisini size gösteriyorum. Lan tamam da aha, şu şekilde. Mucho gracias. Yani biraz içinde inek eti az ama yani makarna çorbası gibi düşünebilirsiniz. Burada yemek fiyatları Aqua Calientes yani Machu Picchu köyünde Cusco'ya göre bir tık pahalı. Yani Cusco'da e, yerine göre e, on liraya on beş liraya çorba içebiliyorsanız burada yirmi yirmi beşe ama otuza pizzalar da var. Yani o biraz harcamanıza bağlı. Kendi göz zevkinize, damak zevkinize bağlı. Cusco'dan bir tık pahalı olduğunu düşünebilirsiniz. Biz biraz hani hem sıvı olsun anlamında çorba güzel olacak gibi. Şimdi izninizle hemen tadına bakıyorum. Bana afiyet olsun.
Me he olvidado una sopa para llevar ahorita.
Abi güzel ya. Sen öyle don yavrum. Hiç detay metay yok.